Hepinize merhaba. Bugün Türkiye'nin bir ittifaka ihtiyacı var mı, yoksa yeni gelişen çok kutuplu dünyada ortaklıklarla süreci yürütebilir mi? İttifak mı, ortaklık mı? Özetli bir tartışma yapacağız. Tabii genel olarak bu tartışma aynı zamanda bir Türkiye-NATO ilişkisi üzerinden bir NATO değerlendirmesi de olacak. Tabii önce bir tespitle başlayalım. Yeni bir dünya inşa oluyor. Çok kutuplu, daha doğru bir terminolojiyle çok merkezli bir dünya inşa oluyor. Ve bu yeni durum Soğuk Savaş'a özgü bazı e, uluslararası ilişkiler e, yöntemlerini de değiştiriyor. Bunlardan biri de ittifak meselesi. Soğuk Savaş dönemine ait ittifak e, ilişkileri yerine yeni dönemde ortaklıklar e, öne çıkıyor. Ortaklıklar ilişkileri e, çeşitlendirilmeye çalışılıyor. Böylece gelişmekte olan ülke sadece müttefiki olan ülkeyle değil ve bağlısı, o ülkenin de bağlısı olduğu kampla değil, dünyanın her tarafıyla çok taraflı işbirliği yapabiliyor. Böyle bir yeni dönem başladı. Bu tabii haliyle gelişmekte olan ülkelere pek çok avantaj sağlıyor. Bir kere çıkarlarını daha iyi koruyacağı bir geniş manevra alanı yaratıyor. İkincil olarak daha esnek bir dış politika uygulayabileceği geniş bir açı sağlıyor. Ve üçüncül olarak da ekonomik getirisi daha büyük oran olan kazan kazan türünden ilişkiler kurabiliyor. Evet, Amerika NATO aracılığıyla Soğuk Savaş tipi ittifak ilişkilerini sürdürmeye çalışıyor tabii bir yandan, ama yeni dönemde Çin, işte Şangay İşbirliği Örgütü gibi, BRICS gibi organizasyonlarda ortaklık ilişkisini savunuyor. İttifak değil, ortaklık. Böyle bir yeni dünya var. Şimdi bu yeni dünyayı çok kısaca özetledikten sonra bu yeni dünyada ortaklıklar e, işbirliğini uygulayan ülkelerden başarılı olan bir örneğe bakalım. Bunlardan biri Suudi Arabistan. Tabii Suudi Arabistan Soğuk Savaş döneminde Amerika'nın müttefikiydi ve daha da önemlisi Amerika'nın petrodolar sisteminin en önemli dayanağıydı. Petrol üreticisi olarak. Ancak Riyad yönetimi Soğuk Savaş ilişkilerini gelişmekte olan çok kutupluluk sayesinde gevşetmeye başladı son yıllarda ve kendisine yeni bir alan açtı. Çok kısaca özetlersek neler yaptı örneğin? Bir, bir kere Suudi Arabistan Rusya ile Amerikan tehditlerine rağmen enerji politik işbirliği yaparak ekonomik çıkarlarını sağladı. Biliyorsunuz Rusya ile Suudi Arabistan ortaklığı üretimde kesinti uygulayıp petrol fiyatlarını yüksek tutarak iki ülke ekonomisinin daha da kazanmasını sağlamıştı. Öyle ki Amerikan Kongresi'nde Putin'le ortaklık yapan Prens, Veliaht Prens, Veliaht Prens'e karşı bir tasarı bile hazırlanmaya çalışılmıştı.
Benzer şekilde ikinci olarak Çin'le ilişkisine bakacak olursak Suudi Arabistan'ın, orada da yine Amerikan tehditlerine rağmen Çin'in işbirliği, Çin'le işbirliği yaptığını Suudi Arabistan'ın hem de bundan siyasette ve ticarette, ekonomide çok kazançlı çıktığını görüyoruz ki bunlardan en önemlisi Çin'in arabuluculuğunda bir Suudi-İran barışının ortaya çıkmasıydı. Bunun bazı olumlu etkileriydi, sonuçlarıydı. Diğer yandan işte Suudi petrolünün Çin'in Çin'e yuan ile satılması konusu var biliyorsunuz ve toplamda da yine Çin'le Suudi Arabistan arasında kurulan ortak şirketlerle petrokimya, enerji projeleri vesaire yapılıyor olması. Tüm bunlar Riyad'a önemli kazançlar sağlamış oldu. Şimdi tabii bunu yapan Suudi Arabistan bir üçüncü olarak da kendi bölgesinde ilginç bir ilişki izliyor. Dedik işte Çin arabuluculuğunda İran'la normalleşti. Diğer yandan şimdi Amerika arabuluculuğunda İsrail'le de normalleşmeyi görüşüyor ama burada da büyük bir avantajla bu görüşmelere başladığı için örneğin masaya normalleşmenin şartı olarak bağımsız İsrail Devleti'nin kabulünü koyabiliyor ve hatta işte ilk kez biliyorsunuz daha önceki bir yayınımızda da konuşmuştuk, Filistin'e büyükelçi atıyor. Ve tabii tüm bunları yaparken Suudi Arabistan yani Amerika'ya da tamamen sırtını dönmüyor elbette. Yine Amerika'yla da ilişkilerini sürdürüyor. Bu küreselleşmiş ticarette, ekonomide küreselleşmiş dünyada zaten sırtını dönme durumun olması mümkün değil. Amerika'yla da ilişkilerini sürdürüyor. Ve Amerika işte çok da rahatsız olsa da e, Suudilerin e, Çin'le, Rusya'yla yürüttüğü bu çok çok kısa bir şekilde özetlediğimiz ilişkilerini de işbirliğinde ortaklığını da kabullenmek zorunda kalıyor. Yapacağı da hiçbir şey yok. Evet, Türkiye tabii ne durumda peki? Bu soğuk savaş e, ilişkilerini mi sürdürüyor hala yoksa yeni döneme e, yavaş yavaş adapte mi oluyor derseniz temelde tabii soğuk savaş müttefiklik ilişkisini e, ne yazık ki sürdürüyor. E, bu nedenle de Suudi Arabistan gibi demin saydığımız e, nitelikte e, bir e, fayda e, elde edemiyor. E, şimdi geçenlerde de bu Amerikancıların Menendez fırsatçılığı konulu videomuzda da ifade etmiştim. otuz Eylül'de Cumhuriyet Gazetesi'nde de yazmıştım. Şöyle demiştim, derseniz gazeteden okuyayım. Türk-Amerikan ilişkileri sorunludur. Sadece son dönemde değil, başından beri sorunludur. Çünkü Türkiye ile A B D'nin ilişkisi devletten devlete egemen ilişkiler şeklinde değil, NATO bağı nedeniyle strateji sahibiyle stratejinin eklemlisi şeklinde sürüyor. NATO bağı olduğu müddetçe de bu ilişkiyi düzeltebilmek mümkün değildir. Çok kutuplu dünya inşası ülkelerin önüne büyük manevra alanları sağlarken Türkiye'nin bunu Suudi Arabistan kadar değerlendiremiyor oluşunun esas nedeni işte bu NATO bağıdır. Çünkü o bağ aynı zamanda fiili bir göz bağıdır.
Evet, Türkiye'nin çıkarlarının Çin ve Rusya ile işbirliğini derinleştirmekte olduğunu e, görüşüyor. Böyle görüşmeleri var. E, ama işte NATO bağı nedeniyle o işbirliğini bir türlü derinleştiremiyor. Kısmen Rusya'nın ve Çin'in e, çeşitli alanlardaki e, ortaklıklarına e, dahil oluyor ama e, bunu derinleştiremiyor. Çünkü son tahlilde Türkiye NATO üyesi ve üyesi olduğu NATO'nun biliyorsunuz stratejik konseptinde artık Rusya yakın tehdit ilan edilmiş durumda. Çin'de baş rakip ilan edilmiş durumda. E, Türkiye'nin de o stratejik konseptin altında NATO üyesi olarak imzası var. Uygulamakla mükellef günün sonunda. Oysa tabii Türkiye için, yani NATO stratejik, stratejik konseptinde böyle de Türkiye için Rusya bir tehdit değil. Çin de baş rakip değil. Çünkü bu değerlendirme Türkiye'nin değerlendirmesi değil, NATO'nun değerlendirmesi ve esas olarak da NATO'nun değerlendirmesi elbette Amerika'nın tutumuna göre. Yani Türkiye kendi çıkarına göre değil, bu durumda Amerika'nın çıkarına göre Çin ve Rusya'ya karşı pozisyon almış oluyor. Bunun da altını çizmiş olalım. Ki zaten NATO'nun fonksiyonu, önemli ve asıl fonksiyonu da bu. NATO sadece bir askeri aygıt değil. Amerika'nın müttefiklerine kendi çıkarlarını savundurtturabilmesinin de bir aracı. Amerika bunu işte dediğimiz gibi bu tip NATO konseptleriyle yapıyor. Bu NATO konseptleri üzerinden de müttefikleri kendi stratejisine eklemleyerek o ülkeler çıkarlarına uymasa bile Amerika'nın istediklerini yapmış oluyorlar. Ve bunun yolu da tabii aynı zamanda müttefikleri siyasi denetim altında tutabilmesi ki NATO ilişkileri zaten bunu sağlıyor. NATO ilişkileriyle kurulan paralel devletler Amerika'ya bu imkanı sağlıyor. Şimdi tabii Amerika'yı e, Türkiye'nin çıkarlarını en tehdit eden ülke olarak e, saptamak durumundayız. E, bunun işte e, listesini uzun uzun yapmaya kalkarsak işte teröre destek vermesinden tutun da Karadeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin çıkarlarının karşısında olmasına kadar e, listeye pek çok şey yazarız. Ambargolar da var, ticaret savaşlarına e, dahil olması var. Türkiye'ye yönelik ciddi yaptırımlar uyguluyor Amerika. Şimdi e, bu tabii o kadar artık e, reel durumda ki Türkiye'de e, bunları saptayanlar var ama e, iş şuraya geldiğinde tıkanıyor. Yani bunu saptasa bile, Amerika'nın Türkiye'nin çıkarlarının karşısında olduğunu saptasa bile NATO üyeliği, üyeliğinin sürdürülmesinden yana bir tutum sergiliyor. Şimdi ben buna kısaca NATO körlük diyorum ve iki temel nedene dayandırıyorum. Şimdi bir, bir kere bu görüşü savunanlar Amerika başka, NATO başka diyorlar. Hatta bir bölümü Türkiye'nin çıkarlarını hedef alan Amerika'nın NATO içerisinden dengelenebileceğini iddia ediyorlar. Oysa NATO esas olarak Amerika'dır ve Amerika'nın da teröre destek dahil hiçbir hamlesi Türkiye tarafından NATO içinde dengelenememiştir. Bu da ne yazık ki bir realitedir. Şimdi NATO körlük olarak ifade edebileceğimiz ikinci temel neden de şu savunmadır. Yani NATO içinde olmak, NATO dışında olmaktan daha güvenli deniliyor. Hatta işte NATO olmayınca Türkiye'nin hiçbir şey yapamayacağını, silahsız kalacağını bile savunuyor bu görüşün sahipleri. Oysa bu aslında tam da NATO bağının bu gözleri bağlamasının bir sonucu. Tersine nesnel değerlendirilirse NATO'nun Türkiye'nin ulusal savunmasını ve silahlanmasını önlediği gerçeği görülecektir. Hatta Amerika'nın biliyorsunuz bu noktada da ambargoları oldu ve Türkiye ancak bu ambargolar karşısında, örneğin işte birincisi Kıbrıs Barış Harekatı sonrası, ikincisi de yirmi sekiz Şubat iklimiyle ulusal silahlanmada iki büyük yerleşme hamlesi başlatabilmiş oldu. Şimdi tabii bu iki neden, yani NATO körlük dediğimiz bakışın temel nedeninin altında bir de tabii aslında bağımsızlık anlayışının yitirilmesi var. O bağımsızlık anlayışı bir kez yitirilirse elbette her duruma bir gerekçe üreterek bağımlı olmanın gerekçelerini bulmaya çalışıyorsunuz. Tıpkı bu iki örnekte olduğu gibi. Bağımsızlık anlayışı olduğu takdirde ise işte Mustafa Kemal'in elinde olduğu gibi elimizde ne varsa o imkanlarla da olsa biz mücadelemizi sürdürürüz anlayışı olur. Ama bağımsızlık anlayışı yoksa işte böyle efendim yeterli silah yok, işte NATO içinde olmazsak kendimizi savunamayız gibi görüşlere sahip olunur. Özetle e, konuyu bağlarsak Türkiye e, çok kutuplu, çok merkezli e, bu gelişen yeni dünyada e, ittifaksız ortaklıklar kurabilmenin zeminine sahip. Böyle bir realite var. Üstelik bu yol e, Türkiye'nin aslında Amerika'yla da ve Avrupa'yla da kurduğu e, dengesiz ilişkileri dengeli hale getirebilir. Hatta bunun e, belki de tek yolu. E, çünkü NATO bağı kalkınca e, Türkiye bu iki güç merkeziyle, Amerika ve Avrupa'yla devletten devlete egemen ilişki kurabilme şansına sahip olabilecek. Böylece de onların stratejisini değil, kendi çıkarlarının gereğini yapmış olacak. Yani bitirirken bir cümleyle bağlayacak olursak, Türkiye Amerika ve Avrupa ile ittifak değil, Amerika ile, Avrupa ile, Çin'le, Rusya ile, hatta Hindistan'la, bunlar geleceğin güç merkezleri, e, bağımsız ve ikili ilişkiler kurmalı.
Ortaklıklar kurmalı. Çünkü çok taraflılık, çok kazançlılık demek yeni dünyada. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.